Yapıyordun ya.
Sen kral mı olmak istiyorsun Eymen?
Evet.
Eymen kral olmuş. Bir tarafında Huggy Wuggy, bir tarafında geyik var.
Abi bak, baba.
Efendim oğlum.
Baba bak şöyle yapıyordun ya. Kral azıcık geliyordun. Onu yapsana.
Tamam. Ben onu yaparım, tamam mı sana böyle? Eymen kral oluyor de kral olur. Tamam Eymen babacığım.
Tamam şimdi yapsana. Şimdi yapsana.
<laughs> Tamam yaparım babacığım. Eymen seni ben kral değil, seni ben yeşille yapayım mı yeşilde? Tamam mı? Hadi. Hadi bir iki üç de babacığım. Hadi.
Bir, iki, üç.
Ama el, elin, elinle yap babacığım, elinle yap böyle. Bir, bir, iki. Ama el çırpmıyorsun aşkım. El çırpsana. El çırp bakayım hadi. Bir, iki.
Bir.
Evet gördün mü Eymen? Yeşilde oldum bir anda ya. Eymen çok korkunç oldun böyle ha. Sen süper kahraman mısın babacığım?
Hı? Ben size bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz sizlerin daha önce çok beğendiği bir oyun vardı.
Ve bak bir de ismimiz var.
Evet, çok beğendiği bir oyun vardı.
Ben bak.
Bilye saklıyorduk. Bu sefer çok Eymen'in çok değerli bir yüzüğünü saklayacağız böyle. Bakalım Eymen bulabilecek mi yüzüğünü? Bakın şöyle çok değerli bir yüzük.
Ay, onu annem bana sürpriz yaptı.
Bakalım. Evet, Eymen'e anne sürpriz yaptı verdi. Bakalım Eymen gözü kapalı bir şekilde bu yüzüğü bulabilecek mi Eymen?
Evet.
Bulursa Eymen bu yüzük senin olsun, tamam mı babacığım?
Hı.
Hadi bakalım. Hazır mısın? O zaman maskeni atıyorum sana. Yakala maskeni.
Allah!
Hop yakala. Tak maskeni.
Tamam.
Videomuz başlasın. Daha sonra ben de yüzüğü saklayayım. Hoppala. Bakalım Eymen yüzüğü nasıl bulacak? Yüzüğü bulabilecek mi? Ama önce görmediğinden emin olalım. Eymen'in görmediğinden emin olalım. Daha sonra yüzüğü saklayalım.
Görmüyorum ki.
Eymen emin misin?
Hı.
Mesela bu kaç oğlum?
Dört.
Dört mü? <laughs> Evet, Eymen görmüyor gerçekten. Ben hemen yüzüğü, yüzüğü saklayayım şöyle. Ben saklayayım şöyle. Arkadaşlar siz görün. Eymen görmesin, tamam mı? Mesela şuraya saklayayım ben yüzüğü.
Şu değil mi? Sağ mı?
Bir dakika dur. Hemen, hemen, hemen söylemeyeceğim babacığım ben. Şöyle ben söylemeyeceğim, tamam mı babacığım? Ben şöyle. Heh. Zaten Eymen görmedi, hiçbir sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar bakın burada var. Kalemiz var. Ördeklerimiz var. Gemiler var.
Ve
Ve kale duvarı var. Ve burada Eymen var. Eymen hazır mısın?
tamam.
Hadi bakalım. Yavaş yavaş gel. Önüne doğru tepsiye gel. Ama hemen görme yok tamam babacığım. Yavaş yavaş kontrol edebilirsin. Bakalım.
Yani bana böyle bir tane ipucu verebilirsin.
Babacığım ipucu zaten ellemek. Böyle kendin kontrol ederek yüzüğü bulman lazım, tamam mı? Ama bakma yok, tamam mı aşkım? Kesinlikle bu görmeyeceksin ha, tamam mı? Yoksa videomu ben oynamam. Ben bitiririm videomu. Ha, sana söyleyeyim hemen.
Evet, Eymen şu anda tek tek kontrol ediyor. Bakalım bulabilecek mi acaba? İyice böyle sık oğlum, bak bak.
Aa.
Buldun mu?
Yok, sefer bir tanesi kaldı.
Bulam- Bulamadın mı? Evet, Eymen şu anda hala bulamadı yüzüğü. Şu an arıyorum.
Sen görüyor musun?
Ben görüyorum tabii canım.
Nerede?
Ben görüyorum ama biraz daha ilerleri arayabilirsin ha. Biraz daha ilerleri ara. Yüzüğü bulacaksın babacığım.
İleride mi?
Bilmiyorum, onda onun içinde de olabilir ama biraz ileride de böyle elle falan gezdirebilirsin yani tabanın içerisinde.
Evin yakında olabilir mi?
Evet, elin yakında bir yerde ama nerede acaba Eymen? Tepsinin içinde bir yerde. Babacığım yavaş ama bak her tarafa batırıyorsun aşkım. Tepsinin içinde bak ha. Ama elini gezdir bakayım babacığım tepsinin içinde.
Yanında bir yer.
Tepsinin içinde elini gezdir. Gezdir, acaba nerede bu yüzük ya? Hadi bakalım.
Şurada olabilir mi?
O, belki biraz ileride olabilir. Belki biraz ileride olabilir. Belki biraz ileride olabilir.
Hani nerede? Oha.
Tamam, çok çok gitme. <laughs> Tepsi düşecek. Hadi Eymen şimdi tepsinin içinde Eymen yaklaştı.
Ha nerede?
Şu an çok sıcak yaklaştı ama.
Soğuk sıcak oynayalım mı?
Evet, şu an Eymen şu an soğuk biraz, soğuk biraz. Elini gezdir, gezdir bakayım ortaya doğru.
Şu, şimdi?
Biraz gezdir Eymen. Bulabilirsin aşkım.
Şimdi?
Şu an biraz sıcak, biraz sıcak. Ama gezdir, elini sık bakayım babacığım, bulabilirsin.
Ha, ha, ha,
Yavaş yavaş, elini, elini acıyabilir yavaş. Hah, sıcak, çok sıcak. Şu an çok sıcak.
hani?
Çok sıcak şu anda. Çok sıcak Eymen.
Hani?
Eymen çok sıcak. Eymen yok, bakma yok, bakma yok. <laughs> Şu an Eymen çok sıcak Eymen.
Anne nerede?
Evet Eymen, Eymen görebilirsin aşkım.
Evin yanında mı?
Evet, çok sıcak şu anda.
Yukarıda mı? Yukarıda bir yerde.
Hayır hayır, elinin yanında, elinin sol elinin yanında yani.
Hani ne?
Sol elinin yanında babacığım.
Hani nerede?
Ama böyle sık sık yavaş yavaş sık görürsün. Yavaş yavaş sık. Bulabilirsin belki Eymen. Eymen. Eymen hadi yüzü kaybedeceksin ha. Hadi.
Hani ya?
Eymen bulabilirsin Eymen.
Baba anne.
Babacığım ya biraz arasan bulacaksın ha. Birazcık arasan bulacaksın yani. <laughs>
Şurada bir yerde mi ya?
Evet, orada bir yerde. Evet Eymen orada bir yerde. <laughs>
Ha baba nerede o zaman? Sen sonra demiyorsun, şaka yapıyorsun şu an.
Hayır, şu an ben görüyorum.
Aman dedeyim.
Babacığım şu an ön, tam önde şu anda. Bak araman lazım. Elinde sıktım hemen parmağında ya şu anda. Bir, sağ, sağ elinde ya mesela sağ.
Son bir şey bir şey dedi şu an bana yüzlük gibi.
O değil. O değil, o değil.
Şu an sağ elin çok yakın babacığım. Sağ elin çok yakın. Aa, şu an gitti. Soğuk soğuk. Soğuk oldu.
Şu mu?
Hayır hayır o değil. Soğuk oldu. Çok soğuk.
Şimdi?
Çok soğuk. Soğuk.
Şimdi?
Az aşağı doğru. Aşağı doğru.
Şimdi?
Az aşağı aşağı. Aşağı doğru yaklaşıyorsun. Evet, sol parmağın değiyor şu anda. Sol elin değiyor. Sol elin. Sol elin değiyor Eymen.
Hani?
Sol, sol elin değiyor. Az, az yukarı tık görürsün babacığım. Az yukarı dur. Az yukarı. Yukarı yukarı. Bana doğru. Ha, sağ elinde. Sağ, sol elinde Eymen. Eymen sol elinde yiyor.
Nerede?
Elinin altında şu anda. Şöyle avuçta görürsün bak. Avuçta avuçta. Ha. Ay, el, el. <laughs> Ha, bak neye bak.
Altında mı?
Eymen, Eymen sol elinde sağa doğru git. Sol, sağ, ha, ha.
Sayemde?
Elin alt şu an altında. Isır, kucak, yumrukla, yumrukla. Ay ay. Gördün mü?
Hani?
Az aşağı kaydı, az aşağı kaydı. Ha, baş parmağın değiyor. Ha, değdi. Buldun mu?
Buldum.
Buldun mu?
Evet buldum.
Ay çok şükür buldu ya. Bakalım. Aç gözünü. Evet. Göster, göster arkadaşlara, göster arkadaşlara. Göster. Evet Eymen çok çabuk buldun ya. Eymen nasıl, sen nasıl buldun böyle babacığım?
Tamam.
He?
Bilmiyorum ki. Daha çekelim mi?
Eymen.
Hı.
Zor oldu mu sence babacığım? Nasıl oldu?
Doğru oldu evet.
Nasıl oldu? Bayağı zor, zormuş değil mi bu oyun?
Hı hı.
Zor bir oyunmuş arkadaşlar. Eymen battım hep.
Battı baksana şu küçük yerde kaldı sadece.
Evet arkadaşlar. Böyle videolar devam için bizi mutlaka beğenin. Eymen için kanalımıza abone olun.
Baba.
Efendim oğlum.
Bir de ben, ben saklayayım sen bulmaya çalış.
Tamam babacığım. Videodan sonra ben bulayım, tamam mı aşkım?
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Ama Eymen ee, kayıt.
Arkadaşlar bu ikinci bölümüydü. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Üçüncü serisini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.